Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'le Paşinyan Karadağ'daki durumu görüştü. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la Karabağ'daki durumu telefonda ele aldı. Kremlin Sarayı'ndan yapılan açıklamaya göre Putin'le Paşinyan telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki güvenlikle istikrarın sağlanması, ekonomi ve ulaşım bağlantılarının yeniden oluşturulması, Azerbaycan'la Ermenistan arasında barış anlaşmasının hazırlanması yönündeki adımlar dahil, Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin iki bin yirmi ve iki bin yirmi ikide yaptıkları anlaşmaların uygulanması ele alındı. Karabağ'daki durumun da ele alındığı görüşmede Putin, ortaya çıkan tüm sorunların yapıcı şekilde tarafların Rus barış güçleriyle yakın temas ve etkileşim içinde çözülmesi gerektiğini vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.